Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar, geldik abi Sweet Bonanza'dayız. Şöyle dokuz bin üç yüz liralık güzel bir bakiyemiz var. Bugün yine bunu katlamaya çalışacağız dostlar. Umarım başarılı olabiliriz. Dostlarım bu arada bugün Sahabet adresindeyim. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda yüz on bir T L'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabiliyorsunuz. Haydi bakalım abi, şöyle bugün güzel bir kazanç almak istiyoruz. Günlerdir kaybediyoruz. Artık şöyle güzel bir kazanç alalım. Ve ait olduğumuz yer, ait olduğu yere abi şu kasamızı bir çıkartalım. Minimum yirmi K görmek istiyorum. Hadi bakalım. Yok, eriklerden falan devam edemedik. Abi beş spini çok boş geçtik ya. Şöyle bir müdahale yapayım. Maviler var. Karpuz da geldi. En azından bir artı beşimiz var. Kalpleri alıp peşine bir yüz x vursak çok güzel olurdu. Neyse bakalım, hadi oğlum. Karpuz yok. Buradan da bir yirmi çarpan var. Abi çarpanlar güzel geliyor ama şu an için güzel bir kat yakalayamadık. Tamam, bu ekran devam etsin işte bak. At karpuz, erik. Ver mavi karpuz. Çok güzelsin. İndir güzel bir çarpan. yüz elli altı katına çarpan indirmedin. Şaka mısın oğlum be? Abi son iki spin. Haydi bakalım son spin. Abi bir tek boş geçtik ya. Bir tek değil hatta bayağı bir boş geçtik. Şöyle bir dört K'dan yapıştırıyorum. Haydi bakalım şimdi ödüyorsun abi o zaman. Şimdi şöyle güzel bir ödeme istiyorum. Muzlar tek tek kaldı. yüz x var, devam et. Muz, karpuz. Yapma oğlum be. Muzlar tek abi. Şuna bak ya. Abi yüz x resmen kaçtı ya. yüz x resmen kaçtı. Daha bastığımızı bile vermedi ya. O kadar az patladı. Bir de muzlar alsak daha iyi olurdu. Neyse bakalım devam etsin. Ver karpuz. Ver yeşil mavi. Yok vermedi. Buradan kaç çarpanımız var? Buradan da bir yirmi çarpanımız var. bin beş yüz altmış lira da buradan. Hadi bakalım şöyle bir tık kâra yazalım ya. Şöyle ana kasada bir tık kâra geçelim. Ver erik iki. İndir çarpan yüz yetmiş katı var. Hadi lan çarpanını indir oğlum ya. Muzlar tek ya. Şaka mısın oğlum ben sen? Güzel kat yapmıştık. Buradan da bir on beş çarpanımız var. Son iki spindeyiz. Hadi aslanım. Son spin. Karpuz, yeşil, erik, mavi, pembe devam etmesi lazımdı ama ettiremedik. En azından burayı bir karla tamamladık abi. altı K'ya aldık. Ana kasada zarardayız ama şimdi şöyle bence güzel bir kâra geçeriz. Şöyle dört bin iki yüzden yapıştırdım. Haydi bakalım abi. Yap şöyle bir üç yüz x ödeme, direkt kaçalım gidelim.
Hadi lan. Lan boş geçme ya. Tam ver karpuz, muz, erik. Şöyle bir müdahale yapayım. Elmalar, muzlar. Erikler. Tam erik mavi gelsin. Bir tane mavi sonra da pembe isteyeceğim lan hadi. İndir çarpan muz, tekte bırakma. Geldi mi muz? Çarpan at. Abi iki yüz on sekiz katı var, çarpan atmıyorsun ya. iki yüz on sekiz katı ya. Çok güzel patlatmıştık. Yine çarpan yok. Yapma oğlum be. Şöyle bir müdahale yapacaktım, yapamadım. Son spin müdahalemi yaptım, boş. dört bin sekiz yüzden alabiliyoruz. Abi iki yüz katına, iki yüz elli üç yüz katına çarpan alamadık. Hadi bakalım şimdi alalım ya. Şimdi alalım ve bitsin. Bizi daha fazla uğraştırmasın. İlk spinden bir müdahale yaptım, boş geçti. Hadi aslanım devam et ya. Elmalar tekte. Haydi oğlum boş geçme lan. Ver erik, karpuz. Yok abi. Yine, yine bayağı boş geçtik. Son üç spindeyiz. yirmi beş çarpan kaçtı buradan. At artı beşini at. At oğlum şu artı beşi. Tamam olur. Ver mavi çarpan. Neyse en azından bir artı beş aldık. Abi şu artı beş bir işe yarasın bak. dört bin sekiz yüzden girdik ya. Güzel ekran bak. Devam ettir şunu. Tamam. Başka ne var? Pembeler de geldi. Erik erik. Neyse olur güzel. Olur olur güzel. En azından bir çarpan alabildik. Tamamdır güzel. Buradan bir altı K koyduk. Hadi bakalım devam. Tamam birazcık daha işte. İndir elli x var. Çok güzelsin oğlum. İki tane de erik. İki tane de erik şuraya. Geldi mi? yüz yetmiş beş katına elli çarpanı da buradan vurduk. Güzel. Bu işte çok güzel oldu abi. Harbiden burası çok güzel oldu. sekiz bin yedi yüz altmış lira. Hadi bakalım. Şöyle bir beş K daha ödersen direkt yok oluruz abi buradan. Erik tek de bırakma. Tamam ver üzüm. Abi çarpan yeşil. Çarpan yeşil. on iki çarpan var be. on iki çarpan var. Yeşilleri elmaları alsak kasa zaten katlanmıştı. Hadi bakalım son iki spindeyiz. Son spin yap lan. Ver karpuz iki tane. iki tane karpuz. Yok abi iki tane karpuz atmadı. Oradan da bir beş yüz liramız var. Kasamız ne oldu abi? on yedi bin iki yüz altmış yedi. Tamam bak güzel, az daha katlıyorduk. Hadi bak şuraya yedi K ödersen direkt gideceğiz abi. beş K'ya yedi K öde. Yani karda bitirdiğin an kaçarız. Haydi bakalım. Haydi bakalım, boş geçme abi. Ver güzel güzel ödemelerini. Bak şöyle kasayı katlamaya bu kadar yaklaşmışken kaybetmeyelim ya. Tam ver elma. Ver pembe, yeşil. Hadi indir çarpan at. Lan çarpan at ya. yüz kırk yedi katı var. on dört çarpan var abi. on dört çarpan olmaz. Daha güzel bir çarpan lazımdı. Bir yedi K alıp kaçalım hadi.
Şöyle bir müdahale kaçtı. Ver erik yirmi beş abi, kırk çarpan var ya. Bak muzlar erikler birazcık devam etse çok sağlam olurdu. bin lira da buradan en kötü bastığımızı alalım o zaman. Erikler geldi. Ver yeşil üzüm. Çok güzelsin oğlum. Bir çarpan daha var mı? Bir çarpan daha var mı şuraya? iki yüz kırk yedi katına bir on beş çarpan da buradan. Tamamdır abi, tamamdır. Tam olarak kasayı da katlamış oluyoruz. Son spinimiz. Tamamdır abi, tamamdır. Zaten dokuz bin üç yüz lirayla girmiştik. Güzel bir şekilde kasamızı da katlamış oluyoruz. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün Sahabet'teydim. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda yüz on bir T L'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hepinize bol bol şanslar.